Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize dedi: "Belliğu anni velev ayeten." Bir ayet dahi olsa insanlara benden ulaştırın. Konuşamıyoruz, anlatamıyoruz, anlattığımız zaman beceremiyoruz. Bizden davetçi olmaz. Çoluğumuz çocuğumuz var, çalışıyoruz, evimizin rızkını kazandır- kazanıyor, kazanıyoruz. Peki biz ne yapalım? İnsanları Allah'ın dinine davet edemiyorsak, Allah'ın dinine davet eden davetçilere yönlendirelim. Tekrar söylüyorum. İnsanları Allah'ın dinine davet edemiyorsak, Allah'ın dinine davet eden davetçilere yönlendirelim. Şimdi Allah için şöyle bir düşünün, hepiniz için söylüyorum bunu. Bir insan hayatında hiç davet yapmamış olsun. Sadece kavmine desin ki ey kavmim falanca adamı dinleyin. Çünkü falanca adam sizi hakka davet ediyor. Sizce Allah'ın katında böyle bir adamın nasıl bir değeri olabilir? Bir kafanızdan geçirin. Yani herkes kendi kafasında bir değer takdir etsin. Böyle bir insana acaba Allah Azze ve Celle ne kadar değer verir? Şimdi ben Allah'ın ayetlerini okuyorum. Bakın Allah Azze ve Celle nasıl değer verir. وَجَاءَ مِنْ أَقْصَى الْمَد۪ينَةِ رَجُلٌ يَسْعَى قَالَ يَا قَوْمِ اتَّبِعُوا الْمُرْسَلِينَ. Şehrin bir ucundan bir adam koşarak geldi. Dedi ki ey kavmim, sizi Allah'a davet eden şu elçilere uyun, tabi olun. İttebi'u men la yes'elukum ecran ve hum muhtedun. Sizden davetleri karşılığında ücret talep etmeyen şu davetçilere uyun. Onlar hidayeti bulmuş, hakkı bulmuş insanlardır. İttebi'u men la yes'elukum ecran ve hum muhtedun. Sonra devam etti kardeşlerim davetine. En son Allah azze ve celle onun için dedi ki: "E'ettehizu min dunihi alihe in yuridni r-rahmanu bidurrin la tughni anni şefa'atuhum şey'en ve la yunqizun inni izen lefi dalalin mubin inni amantu bi rabbikum fesma'un." Dedi ki eğer ben Allah'ın dışında ilahlar edinirsem sizin gibi, bu putların Allah bana bir zarar vermek istediğinde bu putların şefaatinin bana bir faydası olmaz. Ben o zaman sapık bir adam olmuş olurum dedi. Peki Allah ona ne dedi? Allah azze ve celle ona dedi ki haydi cennete gir bakalım. İnni amentu bi rabbikum fesma'un qîlethulil cenneh. Allah ona dedi ki hadi gir bakalım cennete. Cennete gir denildi. Kâle ya leyte kavmi ya'lemun. Dedi ki keşke benim kavmim bilmiş olsaydı. Yani Allah'ın beni cennete soktuğunu keşke benim kavmim bilseydi. Kâle ya leyte kavmi ya'lemun. Bima gafara li rabbi ve cealeni minel mukramin. Rabbimin beni nasıl affettiğini, bana mağfiretle geldiğini ve beni ikram edilenlerden kıldığını keşke kavmim bilseydi. Şimdi kardeşlerim bakın, bir adam Allah'ın dinine yardım ederken sadece birilerine demiş ki şu davetçileri dinleyin. Allah azze ve celle onun günahlarını bağışlamış.
Allah azze ve celle onu ikram edilenlerden kılmış. Yetmemiş, onu cennetine koymuş. Bu da yetmemiş kardeşlerim. Bu adamın kıssasını Kur'an ayetleri olarak indirmiş. bin dört yüz senedir biz okuyoruz. Bizden sonra kıyamete kadar gelecek olanlar da bu adamın kıssasını ayetlerden okuyacaklar ki biz bu adamı tanımıyoruz. Ve diyecekler ki maşallah sadece Allah'ın dinine insanlara yol gösterdiğinden dolayı Allah azze ve celle ona bu kadar ikramda bulundu. Hiçbir şey yapamıyor muyuz kardeşler? Allah'ın dinine yardım edecek hiçbir iş bulamadık mı? Ne yapalım? Biz yapamıyorsak insanları yapabilen insanlara yönlendirelim. Ama asla ve asla Allah'ın dinine yardımdan geri kalmayalım.